Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ayakkabımı açıyoruz. Kitto'dan aldım. on iki yaş için. Açtık. Şimdi şöyle bir şey. Şöyle. Üstü böyle renkli. Ona bayıldım. Arkası da böyle parlak. İçi böyle. otuz beş yirmi. Şöyle cırt cırtını da göstereyim Kitto'dan. Belli. Böyle. İçinde daha şey duruyor. Ee, öbürünü göstereyim. Öbürü de böyle. Burasında şey var. Öbüründe de vardı. Böyle. Üstü böyle bunun da. Bağcıkları böyle. İçi de böyle. Bu da otuz beş. Böyle. Şimdi bunu deneyeceğim. Arkadaşlar ya da ben denememeye karar verdim. Sadece size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir ayakkabı. Tekrar size şöyle ilk yandan göstereyim. Şimdi arkadan. Şöyle yandan, şöyle üstten, şöyle içten. Şimdi bunu yandan, öbür tarafı, arkası, içi ve ön tarafı. Şimdi bunu böyle koyduk yine yerine. Şimdi kapağını kapatalım ve görüşürüz.